Evet, yürüyen ışık devresini breadboard üzerinde kurmayı size göstereceğiz. Elektronik devre kurulumunu gerçekte kurmadan önce sizlere yürüyen ışık devresini fiziksel çizimleriyle nasıl kurulacağını gösterelim. Yürüyen ışık devresinde bir tane Arduino Uno'ya ihtiyacımız var. Hemen Uno'muzu buradan alalım. Arduino Uno burada. Hemen Uno'mu aldım. Buraya yerleştirdim. Buraya yerleştirdikten sonra e, her bir portuna bağlantı gerçekleştireceğiz. Biz yürüyen ışık devresindeki portlarımız dokuz, on, on bir, on iki ve on üç nolu portları seçiyoruz. Bunun için ben breadboard'umu yukarı, Arduino'mu da aşağıya koyacağım ki daha kolay bir şekilde devremizi kurabilelim. Şu şekilde yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra hemen bir tane iki yüz yirmi ohmluk direnç alacağım. Hatta bir tane değil, iki yüz yirmi ohmluk dirençten çok sayıda alabiliriz. Fakat burada çok sayıda almaya bile gerek yok. Bunu döndürelim. Evet, saat yönünde, saat yönünde, saat yönü ters yönünde doksan derece. Evet, ters yönünde döndürmeye gerek yokmuş, yüz seksen derece. Şu şekilde e, dirençlerim var. E, bir de L E D'imi yerleştireceğim. Hemen L E D'i de yerleştirelim. Evet, L E D yazdıktan sonra hemen burada bir yerde bir L E D'imiz çıkması lazımdı. Bekliyoruz şu anda kütüphanemizin tam olarak yüklenmesine. Hiçbir şey yazmadığı zaman aslında L E D sık kullanılanlarda bizim için görünüyor normalde. Evet, şuradan bir tane e, L E D aldım. L E D'imi aldım, direncimi aldım ve sıra geldi e, gerekli bağlantıları yapmaya. Şimdi gerekli bağlantılar için e, neler lazım? Bir toprak hattı, eksi e, şasi hattı e, belirlemek istiyorum. E, bunun için de şuradan G N D kablosu çekiyorum. G N D kablosunu şu şekilde e, eksi tarafa çekiyorum bu şekilde. Hemen rengini siyah olarak belirliyorum. Siyah olarak belirledim. Sonra da dokuz, on, on bir, on iki, on üç nolu ayaklara e, elemanlarımı yerleştireceğim. İşte elemanlarımı yerleştirebilmek için onların hizasına gelecek şekilde şu şekilde e, önce bir dirençle başlıyorum. Direncin hemen ucuna da L E D diyodumu yerleştireceğim. Bakalım. Bu direncimi üstüne sağ tuş tıkladıktan sonra ikiz oluştur diyerek çoğaltabilirsiniz. Sürekli kütüphaneye gidip almanıza gerek yok.
L E D'lerimizin de bağlantısını gerçekleştirelim. Her bir L E D'in e, anot ayağı bu taraf, katotu bu taraf. Bunun için L E D'imi e, şöyle kendi ekseni etrafında simetri olarak çevirmek istiyorum. Çevirdim e, ki anotları dirençlere denk gelsin. Bu şekilde bir tane çevirdim. Sağ tuş, yine ikiz oluştur diyorum. Bu şekilde bunları dizeceğim. Yalnız dizebilmek için şöyle bir sıkıntı olacak. Toprak hattını buraya çektim. E, toprak hattının kablolarını şuralara bağlamak biraz sıkıntılı olacak. Siz toprak hattının bağlantılarını e, gerçekleştirmek için şunu da yapabilirsiniz. Bacakları yukarıya bükebiliyorsunuz. E, bu ayakları tutup direkt toprak hattına saplayabiliyorsunuz bu şekilde. Yani kablo çekmek yerine fazladan hemen ayakları toprak hattına veriyorum bu şekilde. Böyle böyle devam edeceğiz. Bundan da hemen ikiz oluştur diyorum. Bakın aynısını oluşturdu. Evet. İkiz oluştur diyorum. Ayağını bükerek toprak hattına verdim katotunu. L E D diyodunun katotu toprakta. Anotu ise nereye bağlı olması gerekiyor? Arduino'muzun çıkışlarına. Arada bir tane direnç var koruma amaçlı. Evet, ikiz oluştur diyorum. Biz bunu eğer e, dirençleri katot tarafına, anotları da direkt Arduino'nun girişine bağlarsak aslında daha da işimiz kolay olacakmış. Şimdi bağlantılar gerçekleştirdi aslında. Toprak hattından geliyor. Direnç üzerinden on üç nolu ayağa bağlı L E D diyodumuz görüldüğü gibi. Ya da on üç nolu ayaktan direnç üzerinden L E D diyodumuzu anodundan toprak hattında devresini tamamlıyor. Şimdi tabii ki on üç nolu ayağa bağlamadık. Onları da şu şekilde bağlamamız gerekiyor. Kablo rengi olarak bir renk seçeceğim. Yeşil olsun. on iki nolu ayağı buraya bağlıyorum. on bir nolu ayağı buraya bağlıyorum. on nolu ayağı buraya bağlıyorum. Evet, dokuz nolu ayağı da buraya bağlıyorum. Kablolarımız tabii ki böyle bu şekilde yaptık ama istersek biz bunları şöyle hafif kıvrımlarını değiştirebiliriz. Daha iyi görünsün diye kıvrımlı hale getirebiliriz. Çünkü burada üst üste kabloların binmesini engellemek amacımız. Klavyeden kontrol tuşuna basarak bunu yapabilirsiniz. Sizler de bu devrenin kurulumunu başka birine göstermek isterseniz. Renk, kablo renklerini isterseniz kendinizce de değiştirebilirsiniz.
Evet, ben şu anda beş tane ledden oluşan yürüyen ışık devresinin kurulumunu gerçekleştirdim. Bu kurulum tabii ki devrenin fiziksel olarak gerçek devresini kurmadan önce çizmekte ve göstermekte fayda var. Bu şekilde yapacak olanlara bu işi nasıl yapıldığını göstermiş oluyorsunuz.